Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 19. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yapacağımız şey şu. Şimdi ben elmas set falan yaptım. Bakın gördüğünüz gibi. Yeni çanta yaptık. Şunların hepsini kendime alayım. Bir önceki bölüm gerçekten bayağı şeyler var. Bakın arkadaşlar, hatta şuraya bakın bir şey işaretledim. Bu arada harita Z ile yaklaştırıp uzaklaştırabiliyormuşuz. Onu anladık. Arkadaşlar bakın şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kaleler yazıyor. Kaleler. Orada iki tane kale var ve süper. Bir tanesinden elmas çıkma garantili ama çıkmaya da çok az bir ihtimalle çıkmaya da bilir. Arkadaşlar hemen ben şu kemikleri alayım. Kemik tozlarını da alayım. Ya da kemik tozunu alayım direkt. Bakın bu arada şu Inventory Tweaks arkadaşlar bu şekilde bunu düzeltmemi sağlayan. Şu şekilde şunları da bu arada sponsor <laughs> falan yok yani. Şimdi şunlar arkadaşlar tekrar pişe dursun. Yanlış, eyvah yanlış şey attık, bir saniye. Tamamdır. Her şey hazır. Şimdi arkadaşlar bir uyuyalım. Evimin etrafını arkadaşlar bölüm öncesinde bayağı bir şey yaptım. Meşale koydum. Artık kolay kolay canavarlar doğamayacak. Bakın gördüğünüz gibi örümcek gözlerimiz falan filan. Kemiklerimiz. Atayım şunları. Şunları da atalım. Şunu çöpe. Bir saniye. Bu bitmiş. Tamamdır. Arkadaşlar şunları çöpe atalım. Evet arkadaşlar şimdi en son ne yapıyorduk? Malzemeleri boşaltıyorduk herhalde. Malzemeleri yerine eline koyalım şöyle. Evet tamam. Arkadaşlar şu anda yapacağımız şey bir tane daha şey alacağım. Karpuz tohumunu alacağım. Ve artık arka tarafa doğru dikelim. Artık zamanı geldi yani. Şeyimizin yanına bal kabağı, hep bal kabağı çıkıyordu. Son defa bal kabaklarımızı toplayalım. Şöyle. Tamam. Olmazsa bir defa daha basın arkadaşlar. O zaten kenara falan çıkacaktır. Şimdi şunların hepsini kırıyoruz. Bunlarlık bir işimiz kalmadı çünkü. Hepsini karpuz dikiyoruz. Tamamdır. Şu anda işte bu şekilde çok güzel oldu.
Şöyle arkadaşlar şimdi şunları bir şey yapalım. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi o kulelere gideceğiz. Kalelere gideceğiz yani. Orada çok süper gerçekten iki tane mükemmel kaleler var. Onları fethetmeye çalışacağız. Gerçekten bayağı zor olacağını düşünüyorum. Şimdi bakın dediğim gibi arkadaşlar, söz verdiğim gibi iki bölüm öncesi burayı çitle kapladım. Yukarının camını ayarladım. Buraları falan hep meşale koydum artık. Buralarda canavar doğuyordu. Buranın sistemini de tamamladık. Çok şükür. Burada tamam. Çok iyi. Bakın arkadaşlar şuraları falan hep meşaleledim. Şunun altında falan yaratık doğuyordu hep şurada. Bakın burası falan hep meşale. Tamamdır. Arkadaşlar üstümüzü başımızı bir boşaltalım. Evet arkadaşlar şimdi hemen şunları tekrar koyalım. Gerçekten şu Inventory Tweaks kadar güzel bir mod yok arkadaşlar. Yemin ediyorum çok güzel bir mod. Baksanıza şuna. Hemen her şeyi hallediyor. Bu arada arkadaşlar kristal bow yaptım. Bayağı elmasımız vardı bakın gördüğünüz gibi. Bu elmasların hepsi kulelerden çıktı. İnanmıyorsanız göstereceğim arkadaşlar hepsini zaten. Gerçekten çok güzel malzemeler çıkıyor. 49 tane de barutumuz oldu. Hemen hatta şeyimiz varsa. Tüh ya yok. Hepsini şey yapmıştık, hatırladım şimdi. Neyse. Sağlık olsun. Şunlara bakalım. Deri var. Aslında arkadaşlar bir tane yeter ya. Yeter yeter. Çok da abartmaya gerek yok gerçekten. Abarttığımız zaman da iyi olmaz. Şunların hepsini bir çöpe atalım. Bu arada arkadaşlar bir deneme yaptım. Gerçekten aşağıda bakın 48 leveldim. 30 leveli verdim ve gerçekten istediğim kazmayı sonunda alabildim de bir de arkadaşlar ufak bir hata daha var. Servet 3 lazım. Servet 3 veya ganimet 3 geldiği zaman süper olacak. Gerçekten harika ötesi olacak. Bunu da yanımda taşıyorum. Şunu şuraya koyayım. Meşalemiz bu arada çok az. Meşale yapıp evden çıkmam lazım. Hatta bir saniye. Yani ben bayağı odun alayım. Odunum da bitmiş bayağı ama aslında tüh. Şunları şöyle 4'e 4'lük yapalım. Şunları alayım. Şöyle. Bunları da atalım arkadaşlar. Bunları da atalım. Suyu falan atalım hep. Kürek lazım değil. Küreğe de atalım. Pardon. Hep onu çekmek için şey yapıyorum. Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar bir de. Bu arada arkadaşlar size bir taktik vereyim. Shift'e basılı tutup sağ tıklarsanız çantanın adını koyabiliyorsunuz. Ben bunun adını Ne koysam? Behlül olsun. Çok saçma bir isim ama Behlül olsun. Çantamızın adı Behlül. Gördüğünüz gibi üstüne geldiğimiz zaman Behlül diyor. Normal şeylerde öyle bir şey yok tabii ki. Bu çantaya özgü bir şey. Aa, bu arada en önemli maddelerden birini unutmuşuz. Ok arkadaşlar. Oku almayı unutmuşuz. Oksuz yay hiçbir şeye benzemez yani. Alayım şunları. Bir tane bile çıkmadı 11 tane yumurtadan. Geçen arkadaşlar bir tane yumurtadan 4 tane civciv çıktı. Bu da çok düşük bir ihtimal gerçekten. Onu da geçen de çıkarmayı başardım. Şunları da alayım. Şuraya koyayım. Tamam. Ne yapmaya gelmiştik biz buraya? Ha ok alacaktık, doğru. Ama okumuz yok. Ok çok az var. Tüh. Ok olsaydı iyiydi. Bu arada arkadaşlar ipleri şu şekilde envanterde 4 sıra yaptığınız zaman size yün veriyor. Bu yünler bayağı lazım. Bu arada simya standı çıktı arkadaşlar. Nether'a gitmeden de gitmemiz mecburi çünkü Nether Wart lazım. Nether Wart'sız büyü yapılmıyor bildiğiniz üzere. Ama bazen kulelerden çıkabiliyor. Odunumuzu aldık. Suyumuzu falan aldık. Tamam arkadaşlar, meşale yaptık. Artık gidebiliriz. İşaretlediğim bölgeye doğru gideceğim. Oraya doğru açılmıştım. Yani çok da şeyini çıkarmayayım dedim. Tadını kaçırmayayım dedim. Videoda gitmek için o kuleleri gördüm ve olduğu gibi geri döndüm. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Biraz uzak bir mesafe gerçekten. Bakayım kaç. O 720 metre. Arkadaşlar o zaman ben oraya kadar gideyim. 100 metre 50 metre falan kala ben videoyu tekrar açayım. Çünkü bayağı uzak yani, baksanıza. 690 metre kaldı. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda geldik, gördüğünüz gibi orada. Arkadaşlar şu anda kalelerin en iyisi, yani bu şekilde battle'ların, yani battle tower'ların en iyisi şu anda karşımızda. Neden en iyisi? Çünkü arkadaşlar şu tip kaleler en iyi malzemeyi çıkaran kaleler oluyor. Ve bunun en altında da boss var dediğim gibi. Şimdi bunun en üstüne bir çıkmaya çalışacağız ama şimdi bayağı kapışma dönecek. O yüzden bir saniye ben bir tık daha sesi kısacağım. Şunların hepsini öldürmemiz gerekecek. Şunları öldürelim. Oo, bayağı sıkıntılı.
Tamam. Burası da hazır. Şimdi arkadaşlar üst katı da hemen kırmamız gerekecek. Eyvah. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya çıktık. Şimdi şu an dışarıdayız arkadaşlar. Aşağıda bayağı bir olay oldu. O yüzden aşağı kaçmak zorunda kaldım. Bayağı bir canım gitti aşağıda. Şunları şöyle alalım. Dikkatli gitmemiz gerekiyor. Bir tane ok yedi. Tamam, direkt öldü. Eyvah. Şu alevli okluyu öldürmem gerek. Bunlar da gitti. Hemen şunu kırayım. Zombileri de öldürelim. Arkadaşlar 30 level olduk. Yani bu şeyin en dezavantajı şey ya, şu en sevmediğim şu örümcekler. Tamamdır. Şunları da şöyle koyalım. 9 tane okumuz var. Onları alalım. Ne olur ne olmaz. Bak, şu öldü. Oğlum ben vurmadım mı buna? Gel gel. Vurmuşken tam vur. Şöyle arkadaşlar işte buralara gelirken falan altın elma alacağım. Bakın bir kalbimiz falan var. Şu can dolsun, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda canım doldu. Aşağı doğru inmeye başladık. Şöyle bayağı geride durmam gerek. Birincisi gitti. İki gitti. Şunlar da öldü. Eyvah. O da gitti. O da gitti. Tamam. Kır kır kır. Tamam. Vallahi kırdık arkadaşlar. Şimdi. Aha, orada bir tane daha var.
Şu an gerekli olan bir deriyle bu. Hop bu da gitti. Eyvah. Ya arkadaş şunu hiç sevmiyorum ya. Demir çıktı. Çok çok iyi. Beleşten demir aldık arkadaşlar. Şunları da öldürelim. Oha! O kadar örümceğin orada ne işi var? Neyse biz şurada biraz canımızı dolduralım. Arkadaşlar yoksa bunlar ölmez yani. Söyleyeyim. Ha, ok da yok. Ne yapacağız şimdi? Ok da yapamıyoruz. Buraya doğru gelmeye çalışıyorlar ama şimdilik gelemiyorlar. Bir saniye şunları şöyle koyayım. Bunun altında bayağı iyi şeyler bizi karşılayacak. Onu söyleyebilirim. Şunu alayım arkadaşlar. Şuraya koyayım. Tamam. Şimdi arkadaş devam edebiliriz. Öldü. Ulan oğlum. Şunların hepsini öldür öldür. Kaç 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 kaç. Arkada bir şey yok değil mi? Tamam. Orada bir şey yok. Ay. Tövbe tövbe ya Rabbim ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bizim dediğim gibi çok güçlü zırhlara ihtiyacımız var. Çok ama çok güçlü. Bakın gördüğünüz gibi hemen ölü veriyoruz. Aha, koruma 2 dikenler. Koruma 3. Arkadaşlar şimdi onlar düşünsün. Arkadaşlar onlar bana vurduğu zaman onların canı gidecek. Dikenler buna yarıyor. Gerçekten çok iyi oldu. Şimdi hemen devam edelim. Ben oraya yine gideyim arkadaşlar. Gitmek zorundayız çünkü orada bayağı malzeme var yani. Aşağı katında falan çok iyi malzemeler var. Orada tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda geldim. Hemen üst katımıza çıkalım. Şu üst kattan en üst katı almamışız şu anda. Haritadan görüyorum. Yeni geldim. Şunları tekrar alalım. Hiç de bir şey yokmuş zaten. En üstte zaten pek bir şey olmuyor.
Şöyle atlayalım aşağı doğru. Tamam. Burada biraz canımızı doldururuz. Evet, canımız doldu. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Burada kaldık herhalde en son. Böyle hatırlıyorum ama hayır. Bir kat aşağıda, aynen bir kat aşağıda kaldık. İşte bu, hemen gelir gelmez sinir bozucu varlıklarla karşılaştık. Hazır evdeyken keşke biraz ok yapsaydık da. Gerçi okluk malzeme de yok ama. Şunu da öldürelim. O da öldü. Hemen. Aha tamam, zehirlinin arkadaşlar. Zehirli örümceğin şeyini kırdık. Tamamdır. Burada hiçbir şey yok. Şunları da öldüreyim. Bir şey yok orada. Örümcek. En illetler örümcek arkadaşlar. Eyvah. Kır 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 kır. Aha tamam. Çabuk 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 çabuk. Aha da aldık vallahi arkadaşlar. Aşağı tarafta şu sandığın içine almam lazım, yoksa olmaz vallahi. Bakın arkadaşlar 2 blok çıktı, gördünüz. Kendi gözünüzle gördünüz. Eyvah, o sandığı almam lazım ama ilk önce balta yapmak lazım onun için. Elmas balta yapacağım. Aynen. Eyvah eyvah. Oo, oo. Eyvah. Üst kata çıkmak lazım. Tamam. Tamam, bir parça daha iyiyiz şimdi. Hemen şöyle burada odunlar aynen. Vallahi şu an ne yapacağım bile elim ayağıma dolaştı. Eyvah. Buton yaptık. Arkadaşlar şunları hemen şöyle koyuyoruz. Hemen elmasları dönüştürelim. Bakın gördüğünüz gibi vallahi hiç madene falan inmeden direkt 18 tane elmas. Tamamdır. Hemen canımızı fullleyelim. Ve aşağıdaki şeyi alalım. Malzemeleri. Oo, burayı bayağı parçalamış bu ya. Eyvah. Anam. Aldık. Aldık aldık aldık. Kaç kaç kaç. Kır kır. Uzak ilerle ilerle ilerle. Uza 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 uza. Vallahi kaçtık arkadaşlar, kaçtık. Tamamdır, kaçtık. 17. Kaç taneydi arkadaşlar biz yaptığımızda? 18. 2 tane arkadaşlar, 2 elmas gelmiş. 2 elmas, 13 tane altın, 8 tane kızıltaş, 3 tane kızıltaş lambası bulmuşuz. Çok iyi. Çok az bir canla kurtulduk.
Çok iyi vallahi arkadaşlar. Buradakileri de hemen toplayalım demirleri. Burada da bayağı demir varmış ha. Şu demirleri, altınları da alalım. Şunları, eyvah. Ha, problem yok. Kaçtayız biz şu an? 22. Burada elmas olacak gibi bir his var içimde. O lav var. 15. Arkadaşlar tam yerine geldik vallahi. Aşağı doğru bir ilerleyelim bakalım. Şöyle gideceğim. Aha, elmas mı o? Mavi bir şey var. Kesinlikle elmas. Evet. Vallahi elmas. Arkadaşlar. Hem de 6 tane. Adam hala patlatıyor orada bir yerleri. Şöyle gidelim. Vallahi 6 tane de buradan elmas aldık arkadaşlar. Gözünüzün önünde. Vallahi artık elmastan yana bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Elmas setimiz var nasılsa. Koruma üçlü hem de dikenli. Şu koruma olmasaydı ölmüştük. Gerçekten o koruma olmasaydı şimdiye evdeydik yani, öyle söyleyeyim size. Bu elması da alamıyorduk. Bakın dediğim şey burada ortaya çıktı arkadaşlar. Yani kazdığınız bloğun altına bakın. Ondan sonra atlayın. Yani hemen kırdığınız anda veya altınızı kırmayın. Bu da çok yapılan yanlışlardan bir tanesi. Şöyle ilerleyelim. Bazen ben de öyle yapıyorum yani. Üşeniyorum gerçekten merdiven falan çekmeye veya böyle merdiven şeklinde inmeye. Direkt kırıyorum ama bazen düşüyoruz lavın içine. O zaman da bütün emek çöp oluyor. Burada hiçbir şey yok. Geri dönelim. Eyvah. Arkadaşlar şu shift olayı da çok kritik gerçekten. Shift'e basma şeyiniz, refleksiniz gerçekten iyi olması lazım. Düşeceğiniz anda shift'e bastınız mı tamam, kurtuldunuz ama basamadıysanız gittiniz yani, öyle söyleyeyim. Şuradan çıkayım da şu sol tarafa doğru gidelim. O tarafta bir şey yokmuş. Evet. Şöyle şunları da alayım. Kızıl taş var. Elmas burada var mı acaba? Bunun devamı bayağı gidiyor ya. Elmas elmastır vallahi arkadaşlar. Boşa gitmesin. Varsa da işte bakın suyu bugünler için aldım. Tamam. Bakın. Geldiğimiz yere geri döndük. Tamam, olur. O da olur. En azından gideceğimiz yeri bilelim yani. Oo, yeni. Oo, süper arkadaşlar. Çok güzel. Yeni bir mağara. Böyle ufak tefek yaratıkları gördüm mü artık çok kolay geliyor ya şu kuleden sonra.
Şöyle şunları da alaşağı edelim hemen. Buralara da bakalım. Var mı yok mu? Ha. Yansın o. Buralarda da hiçbir şey yok. Şöyle bakalım. Var mı burada bir yer? Aha. Şunu öldürelim. Adam hala patlatıyor arkadaşlar. Ta buradan duyuluyor yani. Bakalım neredeymiş? Oha. Arkadaşlar sol tarafımızda bakın, sol üst ve sağ tarafımızda iki kule daha var. Bakın. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bakın. Şöyle bir saniye geleyim. Bakın. Gövdeme vurduğu zaman bakın canı gidiyor. Gördünüz mü? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle hatta bakın. Canları gidiyor bakın. Dikenler olduğu için bakın hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi gövdem at. Aha bakın. 3 canı gitti. Şunu hiçbir şeysiz öldüreceğim ama. Aha bakın gördünüz mü? Tamam, o da gitti. Kendi kendine öldü vallahi. Şimdi şöyle gidelim. Demir var. Demir alalım arkadaşlar. Demir çok önemli. Bunları alalım. Şöyle bakayım. Burada da hiç... Oo. Şuralarda şöyle ilerleyelim. Örümcek geliyor. Hop. Buradan aşağı var mı yol? Oradan bir yer gidiyor arkadaşlar. Hadi inşallah elmas. Elmasımız çok. Elmastan yana sıkıntımız yok ama arkadaşlar elmas tabi bulsak iyi olur. Yani fazla elmas göz çıkarmaz yani. Şöyle bakalım. Buralarda yok elmas falan. Burada da yok. Bakayım kaçtayız? 14'teyiz. Tam elmasın katındayız. Şurayı bakalım. Şöyle. Yani altımızda olur. Göremeyiz arkadaşlar yani, değil mi? Yalan mı? O yüzden su çok güzel bir şey gerçekten bu anlar için. Tamam. Tamamdır. Lapislerimizi alalım. Lapisler kalmasın. Lapislerle arkadaşlar sizlere bir şey yapacağım. Gerçekten çok güzel bir sistem yapacağım.
Onun da videosunu çekeceğim. Tabi bu normal şey içinde. Normal video içinde çekeceğim onu. Ayrı bir böyle tanıtım gibi değil. Zaten temel tanıtımları yaptım. Şimdi şunları kıralım. Evet. Kızıltaş lazım oluyor. Bloklar koyarız. Lazım oldukça alırız yani. Burada bakın burası da ileri gidiyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Bakın mesela yeni bir yer arkadaşlar. Gördünüz mü? O da gitti. Alayım onu. Tamamdır. Ne olur ne olmaz. Şuralarda kapatayım. Ben buradan düşeceğim gibime geliyor benim. Bir avuç lavda boğulabilirim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Su ne kadar çok işe yarıyor. Buradan anlarsınız artık. Direkt yani yolumu açtı yani. Burada da bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Tamamdır arkadaşlar. O zaman buraların işi bitti gibi. Ama bir saniye. Hop tamamdır. Bakayım şuralarda var mı bir şey. Kızıl taşlar toplayalım. Lava düşmesin. Şöyle. Burada da var biraz kızıltaş. Vallahi herhalde bu kadar. Şuradan devam edelim. Tamamdır. Şöyle bakalım var mı yok mu? Bakın kızıltaş falan var buralarda. Burada pek bir şey yok gibi. Buralara bakalım arkadaşlar. Lav devam ediyor buradan. Lavın olduğu yerde yani olma ihtimali çok yüksek. Şunu da alayım. Demirleri. Demirler de önemli. Evet. Şöyle gidelim. Orada acaba bir şey var mı? Hemen bakalım. Bakın. Mesela suyun avantajı şu. Bu kadar işte. Yani uğraşmıyorsunuz, blok falan koy, üstünden çık, zıpla. Bir kova su alın. Gerçekten bir kova su hem hayatınızı kurtarır. Yani yüksekten düştüğünüz zaman altınıza bir anda koymaya çalışın. Bir altın gitti.
Hop tamam, görüşürüz. Allah'tan lav biraz geç akıyor arkadaşlar, böyle biraz daha yoğun bir madde olduğu için. Değişik bir yere daha geldik. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Şunları da toplayalım. Tamamdır. Bakayım başka. Demir falan var. Altın var orada. Bunları da toplayıp artık arkadaşlar bölümü bitirelim. Çünkü çok da uzadı gerçekten. Artık bir sonraki bölümde kuleleri fethetmeye devam ederiz. Bayağı kuleler var arkadaşlar fethedeceğimiz daha. Daha bayağı zengin olacağız. Aklımda elmas bloklarla yapacağım bir şey var ama bayağı elmas blok lazım ona da. Ama inşallah yaparız. O zaman arkadaşlar şurada bölümü sonlandıralım. Buralarda var mı bakalım elmas son defa. Oo, buralar bayağı ileri gidiyor. O zaman arkadaşlar bu bölümü de burada sona erdirelim isterseniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.